Evet, değerli meslektaşlarım, Türkiye Spor Yazarları Derneği bu Seçim Üniversitesi tüm düzenlemiş olduğu basın konuşmalarında bugün Spor'un Değerli Teknik Direktörü Mustafa Bey'le tanıştık. Ben geldiği için çok teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz daha önceki süreçte de PSL olarak bu büyük aile Spor'un hep yanında oldu. Müsaadenizle konuşma esnasında konuşmalar daha iyi anlaşılsın diye maskeyi çıkardım. Tabii zor zamanlardan geçiyoruz. Öncelikle bu pandemi hadisesinden dolayı da de baş başsağlığı diliyorum. Hastanelerde olanlara acil şifalar diliyorum. Ee, zor zamanlar dediğim gibi umuyorum ki futbolu daha aktif, daha seyircili, daha iç içe bütün aktörlerin buluştuğu bir ortamda konuşmayı Allah bize nasip eder. Ee, konuşmaya başlamadan önce Sporlu, Büyük Bursa Sporlu yakın geçmişte kaybettiğimiz Mehmetşen, Büyük Başkanımız Murat Güles ve Osman Uçer'e değerli kayıcı adımız. Onları da rahmetle sporun efsane isimleri. Mekanları cennet olsun. Yeniden zirveye sloganıyla bu spora ait olduğu eve Süper Lig'e dönmek istiyor. <laughs> bu yılı başarmak için de yeni bir yapılanmayla yola çıktılar. Görevi yeni seçilen Erkan Kamaklı da bir kez daha hayırlı olsun diye. Tebrik ederim. Ee, bu tabii bir arada olmanın çok önemli bir sebebi de Muzaffer Hoca'dan bu yılın mursuz Sporu'nu bizlere neler sunacağını, nasıl katkılar vereceğini de biraz öğrenmek sevgili meslektaşlarımla da bunun İlker Tiyatrisi'nin bulunmasını da dinlemek olacak. Ee, kendisine sözü vermeden önce geldiğiniz için <laughs> teşekkür ediyorum hepinize ayrı ayrı. Ee, bu PS'de buluşmaları, basın buluşmalarını önemini hepimiz biliyoruz tabii. Biliriz bundan sonraki süreçte işte yine önemli isimlerle bir araya geliriz. Adetler tabii ilk soruyu ben sorarak müsaadenizle başlamak istiyorum hocama. Ondan sonra işte biz de değerli meslektaşlarımız sorularını deneyeceğiz. Evet hocam, hoş geldiniz tekrar. Hoş bulduk. Evet. bu davetimizi de kabul ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Bu arada unuttum, bize bu önemli organizasyonu sağlayan Umu Cadde ailesini de sevgiyle sevgiyle teşekkür ediyoruz. Ve siz, size sözü bırakalım hocam. Nasıl bir Bursa Spor Kulübü? Nasıl de çıkarayım? Öncelikle Hı. Sayın Başkanım da davet için teşekkür ederim. Siz değerli basın mensubu arkadaşlarınızla, ağabeyinize de hoş geldiniz diyorum. İnşallah bu buluşmalar çok sıklıklı olur. Çünkü şehrimizin buna ihtiyacı var. Yani taraftar, basın, camianın yan bir arada olabilmesi mücadele edilmekteyiz. Son yıllarda özellikle bu konuda eksik kaldık. Biraz ayrıştık. Biraz birbirimize sıkıntı dönüyor. Benim zaten geldiğim günden beri söylediğim sportif başarıdan bile belki daha önemli. Çünkü bize sportif başarıyı biz zaten bir birliktelik getirecek diye düşünüyorum. Canlı Hanım'ın üretimi tekrar bir araya olması, kirek ve Arma'ya yüzünü dönmesi. Çünkü Arma'ya yüzünü dönmeyen içeri hiçbir zaman gitmeyecek kadar buluyorum. Bugün döndüğü an Almanya'da birleştiği an zaten onun ne kadar sevdiğini hatırlayacak ve almaya sarılacak diye ben, Biz de bunun adına oyuncularımızla beraber yaklaşık 3 haftadır beraberiz. Çok ciddi mesafe kadar düşünüyorum. Yani camianın büyüklüğü, camianın neler beklediği, saha içi, saha dışı organizasyonlar, takımlar, oyuncu neler beklediği ile alakalı yani oyuncu grubumuzdan sürekli bunları anlatıyoruz. Spordan bağımsız bu taraftan bir şehrin bir futbol kültürü oldu. Ve bu futbol kültürünü sahaya yansıtmak için biz de elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Tabii ki süresi oldu. Ben yani bazen bunlarla alakalı konuşuyoruz. Bazen de yani böyle ufak bir eleştiriler mi düşünüyorum? Olumsuzluk gibi yerinden. Olumsuzluk değil. Yani bulunduğumuz durumu ilk önce bir açık ve net ortaya koymak gerekiyor ki bunun tedavisi mümkün olabilsin. Dediğim gibi ciddi mesafe kat ettiğimizi düşünüyorum bu haftada. Yeterli mi? Kesinlikle değil. İlk maçımızı kaybettik, ikinci maçımızı kazandık. Ama ilk geldiğim günle bugün hala aynı noktadayım. Ciddi eksiklerimiz var, her anlamda ciddi eksiklerimiz var. Tabii bunlar zamanla kapatılacak eksikler. Ama oyuncu grubumuz çok ciddi anlamda katılım gösteriyor ve sağ içinde de bu birlik beraberlik zaten sağlandığı sürece ilk önce biz özücedeki havayı değiştirmek adına ciddi adımlar atıldı, atılmaya da devam ediyor. Daha daha sonra da şehir ile takım birlik bütünlüğü birleştiği zaman zaten bizim başaramayacağımız camialar hiçbir şey yok. Nasıl organizasyon nasıl şartlar olursa olsun Bursa Spor Kulübü her zorluğun üstünden gelebilecek bir camiye. Bunu zaten geçmişte gösterdi. Bizim şöyle bir avantajımız var. İçeriden geldiğimiz için camia'yı biliyoruz. Camianın isteklerini biliyoruz. Altyapı Vakıfköy patentli çok oyuncumuz var. Onlarla çalışma imkanımız oldu geçmiş yıllarda. Onların ruh halini, onların yapabildiklerini biliyoruz. Eksiklerini de biliyoruz. Bu anlamda da onlara hem antrenmanlarda hem ekstra antrenmanlarla eksiklerini giderip inşallah herkesin mutlu bir şekilde gururla seyredeceği bir takım yaratmak için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Evet. Soruları alalım. Günaydın abi. Bugün ne taktı açabiliriz acaba? Evet. Transfer evet. etiyle evet. sorayım için pozisyonlar belli mi? Nerelere düşünüyorsun? Engin abi şöyle yani Pozisyonlar tabii ki belli az çok. Yani bu konu hakkında ben şu an anda mevcut durum belli olmadığı için belki net bir şekilde pozisyon söylemektense ama şunu ben hep söyledim. Maksimum 4-5 oyuncu. Maksimum. Bu 4-5 oyuncu da ya yani bu yapıyı bilecek oyuncular olması lazım. Yani çok fazla maddi anlamda büyük beklentileri olmaması gerekiyor. Yani bazı sıkıntıları göğüs gerebilmeleri ve bilmeleri gerekiyor. Yani yapıyı bilmeleri çünkü mevcut oyuncu grubu bunu bilerek burada kaldı. Biz bunu bilerek göreve geldik aramıza katılacak oyuncular da bu yapıya uygun oyuncular olmak zorunda ki yapı zedelenmesin ve hasar görmesin. E bu yapıya uygun, bu armayı sahiplenecek, takımı sahiplenecek, arkadaşlarıyla bütünleşecek, önce karakterli, sonra da direkt takıma katkı koyabilecek oyuncu grubu alacağız aramıza. Bu da maksimum 4-5 tane olacak. Yani en er, e, olasılığı göz önüne bir ön görüşme yaptım mı o düşüncen oyuncularla ilgili. Ya bazılarıyla evet bazılarıyla evet ama onlara da yani şunu şunu net bir şekilde söylemek lazım. Hani hiçbir oyuncuya da evet Bursa Spor'u bekle. Kesinlikle ben bunu evet. söylemem. Evet. Sürecinde getireceğini bilmiyoruz. Biz bu mevcut oyuncularla ne yapabiliriz? Bizim birinci önceliğimiz o. İkincisi yönetim kurulu uğraşıyor. Açılırsa ona göre bir strateji zaten belirleriz ama birinci öncelik mevcut oyuncularımızla maksimum verimi alabilmek. Bizim evet. biz sadece sahaya ve oyuncularımıza odaklanmış durumdayız. Bağlantı olarak son defa sorayım ben kenara çekileyim. Bunlar hala kulüplerinde oynayan oyuncular mı yoksa ee, sözleşmeleri bitip de borçlu bekleyen oyuncular mı? İkisinden de var diyebilirim. İkisinden de, İkisinden de var diyebilirim. Ama yes. bon gelirse bonservis verilebilir yani. ya, mi? Tabii şu kulübün mali şartları evet. o o zor görünüyor. Yani bonservis verebilme ver ver ihtimalimiz çok zor. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. <laughs> <laughs> e, Burak Kapacak'la alakalı teklifler olduğu söyleniyor. Evet. Zaten ilgili ilk gitme e, durumu söz konusu mu? Bir de Kubilay'daki son bekleyelim. İkinciden başlayayım. Kubilay zaten artık aramızda yok. Yani net bir şekilde zaten ayrılacağını söyledi. E, biz de tamam dedik yani çünkü burada duygu olarak olmayacak. Kubilay veya başka arkadaşımız çok fark etmiyor yani açıkçası. Bursa Spor'da bir oyuncu oynamak istemiyorsa bunun ismi bana göre çok önemli değil. E, Bursa Spor'un para kazanabilecek mi yani Kubilay'da? Ya şu an zor görünüyor. Yani çünkü Kubilay'ın biliyorsunuz süresi de doldu. Yani artık o büyük ihtimalle başka bir kariyerine devam edecek. Ali ile Burak Kabacak'la alakalı ya ikisi de bizim için çok değerli. Diğer oyuncularımız gibi. Burak'la alakalı zaten uzun süredir belirli transfer söylentileri var. O, o onun Burak'ın performansını da açıkçası etkiledi bu süreçte. İşte biraz dalgalanma yaşıyor. Ama biz bunun bir an önce sonuçlanmasını ve bitmesini istiyoruz ki tamamen buraya odaklanması. Ki süreç devam etse dahi odaklanması gerekiyor. Aslında bu bir bahane değil. Bahane olarak zaten biz bunu öne süremeyiz. Ali ile alakalı Ali sezona çok iyi başladı. Zaten kumaşı çok iyi. Bildiğimiz bir oyuncu üzerine koyarak devam edecektir Ali'nin. Ama ben Ali özelinde kesinlikle şu an ayrılması taraftarı değilim. Çünkü Ali daha yeni vitrine çıktı. Her ne olursa olsun gerçeklerini bulmayacaktır. Şu an için söylüyorum. Yani minimum, minimum bir yılda, kesinlikle minimum bir yılda kalmasını istiyorum ki değerine yaklaşabilsin. Belki bir yıl bile bence çok yeterli olmayabilir. Çünkü çok farklı özellikleri olan, çok özgüvenli ve soğukkanlı bir oyuncu. Bu yaşta bu soğukkanlık, bu özgüven çok önemli bana göre. Ve çok da karakterli. Tabi diğer oyuncularımız da arkadan gelecek süreç içerisinde. Bu, bu, oyuncularla alakalı da son durum bu şekilde. Evet. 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 Ya Sedat Dursun'la alakalı Sedat'ta da Kubilay'a yakın tarzda bir sorun var, problem var. Yani Sedat'ın açıkçası ben en çok maçtan dönüşte ya da otobüsteyken bir paylaşım yapması açıkçası bizi çok üzdü. Yani takım maç kazanmış ve otobüste bir veda mesajı yayınlamak. Yani özellikle bizim alt tipimizden çıkan oyuncular oldu biz daha çok, ben daha çok üzülüyorum açıkçası. Çünkü bu kulübün bu armanın kıymetini bilmek lazım. Yani ve bu şartları da biliyorlar. E, Sedat'la sonra ben maçtan sonra da konuştum. Bazı sıkıntıların olduğunu ve ayrılmak istediğini bana söyledi. O da bu saatten sonra aramızda olmayacak. Ben de bu konuda net bunu söyleyebilirim. Başka bir kulübe gidecek kendisi. Biz Sedat'sız yolumuza devam edeceğiz. Bizim için çok ciddi bir problem değil. Tekrar söylüyorum bunun ana sebebi burada bu armayı yüzlerine taşımak istemeyen her oyuncu buradan ayrılmak ayrılması gerekiyor zaten. Yani Bursaspor kulübünün son yıllarda düşmüş olduğu durumla alakalı bunu farklı yerlere çekmemek lazım. Burası çok büyük bir camia, çok büyük bir değer. Biz bunun kıymetini bilen oyuncularla devam edeceğiz. Yaşı ve yani tecrübesinin hiç önemi yok. Gerekirse 16 yaşında Kerem'i oynatırız. Biz ne çıkarız aslanlar gibi oyunumuzu oynarız. O anlamda hiçbir problem yok. Sardar Özkan'la alakalı evet bir sakatlık süreci geçirdi. Bir Covid'den dolayı antrenman yapmadığı süreç var ciddi anlamda problem var. Sakatlık problemi de var. Yani Sardar Özkan'la alakalı da ilerleyen süreçte her şey olabilir. Şu an için sadece onu söyleyeyim. Her şeyler burada devam edebilir, ayrılabilir. Yani bu şu an net bir şey söylememem gerekiyor. Ama önümüzdeki transfer süreci bitene kadar her şey olabilir. ya yani biz dediğim gibi mevcut kim varsa, içerideki hangi oyuncu varsa biz sağ çıkıp elimizden gelen her şeyi yapacağız. tahta açılmazsa Mustafa Hoca, bu söz konu olarak bizim hedefimiz ne olacak? Ya tahta açılmazsa biz yani mevcut oyuncularla bir defa her maçı kazanmak istiyoruz zaten. Biz yani ayrım yapmadan, biz oyuncu, ben oyuncularıma da söylüyorum, bizim rakiplerimizin hepsine saygı duyacağız. Yani belki birinci sırada olana, belki 18. sekizinci sırada olana da. Çünkü saygıyı vermek gerekiyor ama hiçbir rakibi gözümüzde büyütmeyip hiç kimseyi küçümsemeyeceğiz. Her maçın üzerinde planımızı yapacağız ve sahaya İçeride dışarıda kazanmak için çıkacağız. Ama genç bir takımız, tabii tecrübeli oyuncularımız var ama genç bir takımız. Adana Demirspor maçında zaten bunun sancısını çektik. Gol yedikten sonra biraz gardımız düştü. Yani daha dik durmamız gerekiyordu saha içinde. Ya hedef olarak yani çok net bir hedef koymaktansa ben hep şunu söylüyorum. Yani bu oyuncuları geliştirmek, her geçen hafta üzerine koyarak devam etmek ve o barajı baraja yakın gidebilmek, barajın isimli olabilmek. Yani kopmadan ama oyuncu gruplarımız oyuncu grubumuzla beraber saha içinde ciddi bir duruş göstermek. Asıl bizim birinci önceliğimiz bu. Zaten bu duruşu gösterebilirsek skorlar da kendinden gelecektir. Bir iki galibiyet üstü alabilirsek yani bir galibiyet bile takımın havasını tamamen değiştirdi. Ben inanıyorum ki bir seri yapabilirsek inşallah ilerleyen süreçte çok daha sağlıklı bir şekilde herkesin taraftarınla kucakladığı bir ortamda çok daha sağlıklı bir Bursa Spor yani sıralamada da görebiliriz diye düşünüyorum. Peki, hocam oyun planınızda sezon başında geldiğinizde bir şeylerin farkında olarak geldiniz ama e, sizin de belli kafanızda bir oyun planı var. Evet. Bunu ne derece sahaya indirgeyebiliyorsunuz? Bir de şimdi ayrılanlar olacak. işte Sedan Kursun diyoruz, Kurulay diyoruz e, vesaire. Bu tarz sıkıntılar da bu sizin oyun planınızı nasıl indirecek? Ya tabii ki şimdi ben çok ciddi anlamda sektör açan düşünmüyorum. Yani tekrar aynı noktaya geleceğim. duygu olarak oyuncu burada değilse yani biz ondan zaten kalsa da faydalanmayız. Yani o anlamda bizi sekte açacağını ben düşünmüyorum. Dediğim gibi 16 yaşındaki oyuncumuzla, 17 yaşındaki oyuncumuzla oynarız. Yeter ki sahaya çıksın. Zaten gerekeni yapacaklardır. Oyun planıyla alakalı tabii 3 haftadır beraberiz oyuncularımızla. Şu an tam istediğimiz oyunu oynuyor muyuz? Dersek tabii ki gerçekçi olmaz. Bu bir süreç. Bu devam edecek. Bizim söylediğimiz zaten milli maç arasına kadar o ilk, ilk 4 haftadan sonra ben 5. haftadan itibaren %70-75'leri göreceğimizi düşünüyorum. Yani her anlamda. Sağ organizasyonu, oyun anlamında, sağ kondisyon kapasite anlamında. Çünkü bu anlamda biraz gerideyiz. Veriler de onu gösteriyor. Ama takımımız özverili olduğu için, birbirine kenetlendiği için Altın Ordu gibi yani bir sistem takımı senelerdir Hüseyin Hoca ile çalışıyorlar. Altyapıları bizim, bizimki kadar çok önem veren bir altyapı ve çok iyi oyuncular geliyor. Yani skordan bağımsız bir defa doğru oyunu oynamaya çalışıyorlar. Onlara biz ciddi anlamda biz de bir reaksiyon gösterdik. İlk yarı belki belirli hatalar yaptık ama ikinci yarı bazı pozisyon değişiklikleri ve hamlelerle doğru oyunu oynayarak belki çok daha farklı kazanabilirdik. Bunları geliştirmeye devam edeceğiz. Tabii her maçın farklı bir hikayesi var, her maçın farklı bir formatı var. Bizim oyun planımızda belirli bir düzenimiz her maç olacak. Yani olmazsa olmazlarımız muhakkak olacak ama rakibe göre ve bizim oyunki, o günkü işte geçen haftadan veya bir iki haftadan gelen psikolojik duruma göre kazanan kaybeden takım ya bu yoğunluğu psikolojiyi kaldırabilecek oyuncu grubu kim kaldırabilir? Maçın zorluk derecesi, rakibin artıları eksilerine göre de bir plan yapacağız her maçın özelinde. Küçük dokunuşlar olacak bunlar. Ona göre de sahaya çıkacağız. Ama genel hatlarıyla ben şunu söyleyeyim. Yani 6. 7. haftadan sonra yani oynatmak istediğimiz oyun sahada resmen yani net bir şekilde görünecektir diye düşünüyorum. Hocam şöyle devam edeyim o zaman arkadaşlara ek olarak. Şimdi genç oyuncular tabii çok revaçta süreçte e, vefa gibi ismini de evet. sezon çok duyacağımız isimler olacak onların bu anlamdaki tabi sosyal medyada çok yoğun bir e, kendilerine karşı ilgi var sevgi evet. var çok farklı e, benzetmeler de yapılmaya başlandı bu dengeyi nasıl koruyacaksınız mental anlamda onları nasıl korumayı düşünüyorsunuz teşekkür hocam teşekkür ederim yani mes özellikle bu hafta vefa konusunda Evet yani sadece bir 45 dakika oynadı. Vefa, vefa da bizim için çok özel, diğer oyuncularımız da çok özel. Ben buradan sizin vasıtanızda da bir ricada bulunacağım. Özellikle siz basın mensuplarımız, o konuda dikkat ediyorsunuz, taraftarlarımızdan da yani çok genç bir oyuncularımız. Yani çok hemen biz hepimiz çok farklı bir yere koyup bir maçta bir iki kötü oyunla da çok dibe vurabiliyoruz bazen. Çünkü çok genç oyuncularımız. Yani bunlar konusunda biraz daha dikkat edersek çünkü okuyorlar ve etkileniyorlar. Vefa yetenekli bir oyuncu ama şu an bizim şans verdiğimiz işte İsmail çok çalış, Ataberk, Emirhan'ı farklı bir mevkide oynatıyoruz. Alt tip oyuncularımızdan bahsediyorum. İşte Ozan iki haftadır oynuyor, Ramazan iki haftadır oynuyor. Ali oynuyor. Şimdi bu hafta Batuhan'a, Çağatay'a şans verdik. Daha arkadan gelecek. Furkan Emre gelecek. Kerem gelecek. Ertuğrul gelecek. Tuğbey, Eren. Yani ismini bilmiyorum. Şu an unuttum olmasın diye de dikkat ediyorum ama çok oyuncumuz var. Yani Hepsi bizim için çok değerli ve önemli. Zamanı gelince hepsi bu takımda şans bulacak. Ben ilk geldiğim gün söyledim zaten. Bu oyuncular çok kaliteli ve yeterli. Zaten o yüzden buradalar. Yeterlikleri oldukları için. Biz sadece onların fiziksel ve mental anlamda hazırlıklarına bakıyoruz. Hazırlar mı? Yetenekleri zaten var. Mental ve fiziksel hazırlıkları da olduğu an zaten biz onları sahaya süreceğiz. Belki şu an hiç iki maçta forma giymeyen bir oyuncumuz bir iki ay sonra çok farklı bir pozisyonda olabilir. Onun için biz hepsine değer verelim. Ama hiçbir zaman hepsini çok yukarıya çıkarmayalım. Çünkü daha ilk adımlar atıyorlar. Yani emeklemekten ayağa kalkıp yürüyüşe başladılar. Yani net yürüyüşte de değiller de. Daha. daha yürüyecekler, koşacaklar. Yani çok uzun yollar önlerinde. Mental anlamda onları çok farklı dalgalanlar, dalgalanma yaşamamaları için de biraz daha hepimizin çok daha sağduyulu ve ve isim isim bence gitmek çok sıkıntı yaratabilir bize. isimden ziyade altyapı oyuncularımız iyi gidiyorlar. Ellerinden geleni yapıyorlar. Çok daha iyi olacaklar. Çünkü isim isim gitmek bize biraz zarar verebilir. Yani o geldi, arkasından bu gelecek. Bunlar çok doğru açıklamalar değil bana göre. Biz hepsini bir bütün halinde değerlendireceğiz. Oynayan olacak, oynamayan olacak. Ama hepsi takımın bir bütünü, bir parçası ve bizim için hepsi çok değerli. Evet. Evet. Tabii şimdi Giresun spor takımı da hem teknik kadro hem oyuncu grubu çok yeni bir takım yaptılar. Yani ilk hafta zaten transferleri yetiştiremedikleri için oynatmadılar. İkinci hafta oyuncuların birçoğu oynadı. Daha yine iki gün önce de Traore'yi transfer ettiler. Daha transfere de devam ediyorlar. yepyeni bir takımla çıkacaklar karşımıza. Biz onların iki maçını da izledik. Ya, tabii ki ona göre bir strateji belirleyeceğiz bizim Bursa'da evet hocalarımız, abilerimiz de var orada. Bursa oynamış hocalar da var. Oyuncu grubu da var. yani güzel, keyifli bir maç olacak diye düşünüyorum ben ama biz kendi sahada kendi sahamızda oynayacağız. Bütün planımızı, stratejimizi kazanmak üzerine kuracağız. İnşallah oyuncu grubumuz iyiye gidiyor. Her geçen gün üzerine koyarak devam ediyor. İnşallah uyguladığımız planla sahaya yansıtabilirsek yani geçen haftayı kazandık. Bir hafta daha bunun üzerine koyabilirsek bizim için çok daha mutluluk verici bir sonuç olacaktır. Seyirci tribünde olsa biraz daha farklı olur değil mi? Çok farklı olur. Yani bana göre seyircimiz özellikle altyapı oyuncularımızın da yani çünkü Bursa şehrinin özellikle Vakıfköy patantine karşı bir ilgisi ve sevgisi var. Yani şu an seyircimiz olsa ben Adana Demirspor maçının bile o ilk yarıdaki oyunla çok daha farklı bir yere gelebileceğini düşünüyorum. Yani ilk yarı kesinlikle benim kişisel fikrim 1-0 girmezdik bir de bizlere. Belki ikinci yarı o gollerden sonra yaşadığımız o dalgalanmayı yaşamayabilirdik o maç bile çok farklı olurdu. Yani bundan sonraki süreçteki maçlar da çok ilgi olurdu. Çünkü altyapıya bizim seyircimizin çok ciddi ilgisi var ve sevgisi var. Ama ben oyuncularımıza söylüyorum yani onların duygusu onların hissiyatı türbündeymiş gibi biz o mantaliteyle çıkıyoruz. İnşallah onlarla kucaklaşacağımız günlerde uzakta olmaz ve bu birlikteliği hep beraber yaşarız. Altınordu maçında üstlüklerde benim hatırladığım yoktu çok uzun zamandır. Meslek büyüklerim de burada onlar biliyorsa söylesin çok uzun zaman sonra 22 tane Türk futbolcunun kapışması oldu. Futbolcu. Evet, evet evet. Ve evet. çok Neler iyi iki altyapı ve evet. evet çok enteresan bütün hesabın sesi Türk oyuncular ve <laughs> 20 yaş altına bakıyorsunuz çok fazla her iki takımında da. Biz totalle ilk 11'de 6 oyuncuyla başladık. Sonra 4 tane daha yani 10 tane Vakıfköy oyuncusuna Baten şans mi? verdik. Onlar da tabii Altın orada da aynı kez aynı beş, şekilde. 5 oyuncu oynadılar. 4 ilk 11'de Sonra Sonradan biz 10 on, onlar 5'te kaldı. Evet. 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 Yaş Almanya'da ortalamasıyla tabii yani. tabi gurur duyuyordu altın orada. Bursa Sporu'nun da altına evet. indi. Biz onun da altına indik. <laughs> yani iki altı bunun aslında kapışması gibi oldu belki bir <laughs> anlamda. Ya güzel tabi bunlar her iki kulüpte çünkü Türk futboluna ciddi anlamda hizmet ediyor. Şu an belki hem Avrupa'yı <laughs> Avrupa'daki bizim bizi temsil eden Türk oyunculara bakıyorsunuz. <laughs> Türkiye ligindeki ben bütün profesyonelliklere bakıldığında en çok Vakıfköy menşeli oyuncu var. Yani sayı, sayı bazında bu bizim için çok değerli ve çok anlamlı. Bence de gurur verici. İşte Vakıfköy'ün değerini bilmek lazım. Oranın kalitesini belki daha da arttırmak lazım. Daha neler daha iyi yapılabiliyor ona bakılmak lazım. Altın Altınordu maçında da tabii bu anlamda kazanmak belki çok daha değerli oldu bizim için.